Kızılcık Şerbeti yeni bölümüyle adeta fırtınalar estirmeye geliyor. Ama şunu açıkça söyleyelim. Senaryo artık izleyiciyi hem şaşırtıyor hem de kimi zaman çileden çıkarıyor. Özellikle Işıl karakterinin planları ve dizinin gidişatı birçok izleyicinin tepkisini çekmiş durumda. Ama bu bölümle birlikte öyle sırlar açığa çıkacak ki taşlar yerinden oynayacak. Mary ile Mustafa'yı aynı odaya kilitleyen Işıl'ın hain planı tıkır tıkır işliyor. Ama asıl bomba henüz patlamadı. Nursema, Firaz'la ayrılığın eşiğine gelirken bu olay onun uyanışına da zemin hazırlayacak. Artık susmayan bir Nursema göreceğiz. Işıl'ın maskesini düşürecek ve ona dünyayı dar edecek. Sezon finali yaklaşırken dizinin tansiyonu daha da yükseliyor. Öte yandan dizide bomba etkisi yaratacak bir gelişme daha var. Sürpriz bir karakter hamile ve bu haber Ünal ailesinde şok etkisi yaratacak. Özellikle Mustafa'nın annesi Pembe'nin ölümünden sonra gerilen aile içi dengeler bu hamilelik haberiyle tamamen alt üst olabilir. Mustafa'nın psikolojik çöküşü ise dizinin en sert sahnelerine sahne olacak. Yasın etkisiyle akıl sağlığını kaybetmenin eşiğine gelen Mustafa, herkesi suçlarken Nilay radikal bir karar alacak. Eşini akıl hastanesine yatırmak. Bu karar Ünal ailesini karıştıracak ama Nilay dimdik duracak. Ona destek çıkan beklenmedik bir isim olacak. Alev. Bu ikilinin kuracağı dostluk herkesi şaşırtacak. Abdullah ve Işıl'ın evliliği ise balayı yerine bir kabusa dönüşüyor. Işıl'ın geçmişinden gelen gizemli bir adam ortaya çıkıyor ve onu tehdit ediyor. Bu adam Işıl'ın tüm sırlarını ortaya dökmekle tehdit ederken Işıl yine eski yöntemlerine başvuracak. Ama bu sefer planı ters tepebilir ve Abdullah her şeyi öğrenebilir. Bir başka büyük gelişme ise Firaz cephesinde yaşanacak. Metehan'ın vurulmasıyla ilgili kendi çapında bir araştırma yapan Firaz, olayın arkasında Fatih'in olduğunu öğrenecek. Yani tetiği çeken kişi değil ama olayları başlatan planlayıcı Fatih. Firaz ve Nursema gizli bir ittifak kurarak bu sırrı ortaya çıkaracaklar. Kıvılcım ve Ömer, Metehan'ın karıştığı suç ağının peşini bırakmazken, Ünal ailesinin karanlık geçmişiyle yüzleşmek zorunda kalacaklar. Bu süreçte ikili hedef haline gelirken, Kıvılcım'ın gazeteciliği ve Ömer'in hukuk bilgisi birleşerek büyük sırları ortaya dökecek. Doğa ise Fatih'in Defne ile olan yakınlaşmasını öğrendiğinde beklenmedik bir tepki verecek. Sessiz kalmak yerine zekice bir oyun oynayacak. Ona karşı anlayışlı ama stratejik davranarak Fatih'i kendi hatalarıyla yüzleştirmeyi hedefleyecek.
Bu süreçte en büyük destekçisi kim olacak dersiniz? Eski düşmanı Çimen. İki kardeşin Fatih'e karşı kuracağı plan izleyiciyi hem güldürecek hem düşündürecek. Ve Sönmez, huzur evinde yeni bir hayat kurmaya çalışırken geçmişiyle yüzleşmek zorunda kalacak. Gençlik aşkının ortaya çıkması, Sönmez'in yıllardır sakladığı büyük bir sırrı gün yüzüne çıkaracak. Bu sır yalnızca onu değil, tüm aileyi derinden sarsacak. Kızılcık Şerbeti'nde taşlar yerinden oynuyor. Her karakterin geçmişiyle yüzleştiği, sırların ortaya döküldüğü bu yeni bölümde tansiyon hiç düşmeyecek. Sizce Işıl gerçek yüzünü ne zaman gösterecek? Fatih'in foyası ortaya çıkacak mı? Nilay'ın cesareti ailesini sarsar mı? Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Eğer bu tarz analizlerin devamını istiyorsanız kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.